Ayfer Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, bu yıl İTEF'in on beşinci yılı, ee, oldukça uzun soluklu bir edebiyat festivali. Artık uluslararası düzeyde de tanınan bir edebiyat. Bu festivali nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben bu festivalin e, daha ortada yokken hayal olduğu zamandan beri bu konunun içindeyim. E, Nermin Mollaoğlu böyle bir şey hayal ettiğinde e, ben bunu çok gerçekçi bulmamıştım. Bugün gelinen noktada inanamıyorum bu güzelliğe. E, hayranlık duyuyorum. Dünyanın en önemli yazarlarının geldiği bir festival. Bunun e, bütün ülkece sahiplenilmesi gerektiği kanısındayım. Yani bu bizim için çok değerli bir festival. Ee, şu anda çok az bir e, kitle biliyor bunun önemini. Umarım yakında daha çok e, bilinir ve daha büyük destekler alır.
Ee, aslında festivalin geçmiş yıllarında siz de konuşmacı olarak da katıldınız. Geçen yıl da vardınız. Ee, bu yıl yoksunuz. Ee, önümüzdeki yıllarda süreç nasıl olacak? Sizi daha çok dinleyecek miyiz?
E, bu sene benim yazmak atölyesinde bir etkinliğim var. Orada bizim e, yazmak atölyesinde misafirleri ağırlayacağız ve kişisel sohbetler yapacağız. Yani kamuya açık olmayacak. Ee, geçen sene e, e, ben konuşmacı olarak katılmıştım. Bu sene denk gelmedi. Yoksa bir, bir şey, özel bir nedeni yok. Umarım seneye gene başka yazarlarla konuşmacı olarak katılırım. Mesela bu sene e, Vigdis Hjorth geliyor. Geldi galiba. O tabii çok heyecan verici onun gelmesi. E, ya dünya çapında yazarlar geldi. Bu festivalden çok büyük yazarlar geçti. Yani e, kimileri Nobel alacak, kimileri işte bu kraldı bilmem. Mesela Gospodinov bu festivalin konuğu oldu.
Evet.
E, Erlend Loe bu festivalin konuğu oldu. E, benim çok sevdiğim Rus yazar Makanin oldu. E, şey oldu, gene benim çok sevdiğim Arnon Grunberg oldu. Yani bu sıradan bir festival değil. Çok ciddi, çok önemli bir festival.
Şimdi e, festivali bir kenara bırakırsak sizin de edebi çalışmanız devam ediyor. E, okurlarınızı sevindirecek yakın bir zamanda yeni bir haber var mıdır?
Ama yani daha kitabım yeni çıktı. O kadar kolay değil. <laughs> ee, yok ama e, e, ben tabii sürekli çalışıyorum yani gene aklımda bir takım şeyler var. Bir tarih veremem. E, ama e, Sait Faik'le ilgili yaptığım bazı çalışmaların e, önümüzdeki yıl içinde e, piyasaya çıkması muhtemel.
E, çok teşekkür ederim Ayfer Hanım. İyi katıldınız. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun. Ee, Mine Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, İTEF'in bu yıl on beşinci yılı ve aslında edebiyat dünyasına büyük katkıları olan uzun soluklu bu festival. Bu festivali nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, çok kıymetli buluyorum çünkü her alanda olduğu gibi kültürel alanda da e, sorunların yaşandığı, artmaktan çok eksikliklerin e, yaşandığı bir süreçten geçerken on beş yıl gibi uzun bir süre istikrarlı bir şekilde çıtayı düşürmeden devam eden bir e, edebiyat festivali bu ülkenin kıymetlisi tabii ki.
Ee, festivalden bağımsız olarak düşündüğümüzde sizin de edebi çalışmalarınız devam ediyor. Yakın bir zamanda okurlarınızı sevindirecek bir haber var mı?
Ee, sanırım önümüzdeki yıl var, daha bir yıl var. Ee, henüz biçimlenmemiş, e, adı konmamış ama üzerinde çalıştığım metinler var.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Mine Hanım.
Ben
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ee, Gonca Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, İTEF'in bu yıl on beşinci yılı. Ee, bu festivalin, uzun soluklu bu festivalin edebiyata yansımasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, İstanbul'un her zaman uluslararası festivallere ihtiyacı var diye düşünüyorum ve özellikle İTEF'in sürekliliği bence kalitesini, niteliğini, e, okurla olan buluşmasını her sene artırıyor diye düşünüyorum. Ve e, yirmi, yani günümüzde kültürler arası diyaloğun en e, çoğulcu yanının da bu tip buluşmalarla ve uluslararası festivallerle olabileceğine inanıyorum. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var.
Evet.
Giderek kendi içine kapalı bir e, ülke konumuna düşüyoruz yazık ki. E, buradaki o kapalılık edebiyatı, sanatı, şiiri, kültürü de etkiliyor. E, o yüzden İTEF'in uluslararasılık boyutu <clears throat> e, birçok edebiyatçıyı, şairi, e, Türk okurlarıyla ve yazarlarıyla, şairleriyle buluşturması bence çok kıymetli. E, İTEF'e nice yıllar diliyorum. Onun bir parçası olmaktan e, büyük bir mutluluk duyuyorum. E, ve ona çok uzun yıllar e, bizimle beraber üretmesini, bize yenilikler önermesini, bize görmediklerimizi göstermesini, duymadıklarımızı duyurmasını bekliyoruz.
Yani İTEF için tabii ki güzel dilekler var. Ee, peki sizin edebiyat üretimleriniz ne, nasıl gidiyor? Yakın bir zamanda yeni bir şiir kitabı okurlarınızı sevindirecek mi?
Ee, hemen şeyi söyleyeyim. Mesela İTEF'in e, nasıl diyelim? İTEF'in yakın çalıştığı e, Makedonya'da üçüncü kitabım çevrildi. Bile İsteye Makedonca'ya çevrildi ve Struga Şiir Akşamlarından yeni de yenice döndüm. E, Makedonya'daki bazı şairlerin, edebiyatçıların bana İTEF'i sorması, İTEF'ten bahsetmesi, Read projesinin e, İTEF'le birlikte yürütülüyor olması bence çok önemli gerçekten. Bana da büyük mutluluk verdi. Tante Rosa ve Ölümcül Şeyler adında bir küçük koleksiyon e, kitabı yayımlandı Orlando Poetry Art'tan. E, o özel bir minimalist projede e, var olan bir kitap oldu. E, Tanterosa ve Ölümcül Şeyleri yakın zamanda Kırmızı Kedi'den yayınlamayı planlıyorum.
Aa, bu okurlar için harika bir haber.
Çok teşekkür ederim. Ee, aynı zamanda Sylvia Plath'ın toplu şiirlerini Kırmızı Kedi Yayınları için çeviriyorum. Ee, o da Türkçe'de ilk kez yer alacak. Uzun zamanlı bir proje ama beni heyecanlandırıyor. Ee, çok teşekkür ederim ilginize ve inceliğinize.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Evet, Nermin Hanım, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün, bugün İTEF'in on beşinci yılı başlamış oluyor. Aslında e, Türkiye için uzun soluklu edebiyat festivallerinden bir tanesi. İTEF hakkında neler söylersiniz?
E, İTEF bizim bütün yolculuğumuza eşlik etmiş bir yapı. E, ama biz de onun yolculuğuna eşlik ettik. Yani düşünüyorum bu on beş yılın on üç yılı herhalde ben şahsen e, her sene bu zenginlikten, bu güzellikten faydalandım. Hem yazar olarak bir parçası oldum, hem okur olarak e, başka yazarlarla bir araya gelme, etkinliklerde onları dinleme şansı buldum. Bizim kültür dünyamızı zenginleştirdiğini ve e, bizlere çok büyük katkıları olduğunu düşünüyorum bu festivalin. Ayrıca e, bu koşullarda bir festivalin on beş sene devam edebilmesi zaten başlı başına başarı. E, çok mutluyum böyle bir festivalimiz olduğu için ve bunun bir parçası olabildiğim için, okur olarak da yazar olarak da.
Evet, aslında İTEF'ten bağımsız olarak da sizin edebi çalışmalarınız devam ediyor. Ama bir süredir okurlarınız mutsuz. Çünkü yeni bir roman göremedik. Yakın bir zamanda böyle bir çalışmanız var mı?
E, bilinçli olarak biraz ara verdim çünkü e, yedi romanın bir evreni vardı, ait oldukları bir dünya vardı. E, o dünyanın ev romanıyla sonuna geldiğimi düşünüyordum. Ve sonra oradan e, biraz kopabilmek için, yani yeni bir dünyaya girebilmek için e, zamana ihtiyacım vardı. O zamanı yazmadan da duramadığım için başka şeyler yazarak değerlendirdim. Ama yeni romana başladım, onu söyleyebilirim.
Şimdi romanlarınız aslında e, sanki dizi senaryosu olmaya çok çok müsait. Mesela Unutma Beni Apartmanı e, bir dizi olsa harika olmaz mı?
Ya böyle teklifler geliyor ama e, benim romanlara karşı bir sorumluluğum var. O romanları ve karakterleri sahiplenmiş okura karşı da bir sorumluluğum var. Dolayısıyla çok fazla süzgeçten geçirmem gerekiyor böyle teklifleri değerlendirirken. E, belli mecralara sıcak bakmıyorum. Belli mecralara işte daha sıcak bakıyorum ama yine de çok fazla dinamik var e, düşünülmesi gereken. E, ben kendim de daha önce bir şeyler yazdım. Şimdi mesela tiyatro oyunları yazıyorum. Bir kısmı benim romanlarımdan uyarlama, bir kısmı doğrudan oyun olarak yazılmış. Bunlar başka metinler, başka matematikler. Söz konusu romanlar olduğunda disiplinler arası e, bir şeyler yapmaya karşı değilim ama çok ince eleyip sık dokuduğumu, okura karşı sorumluluğumu e, yani hep böyle bir yerde tuttuğumu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Ee, Doğu Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Ee, Bugün İTEF'in İstanbul Edebiyat Festivali'nin on beşinci yılı. Bu takım festivalleri edebiyata katkı olarak düşündüğümüzde nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok az olduğu için çok değerli. Her biri çok değerli. İTEF de tabii başı çekiyor. Ee, on beş yıl önce ilk başladığında böyle küçük küçük bebek adımlarıyla başlamıştı. Şimdi çok daha büyük uluslararası da ses getiren bir festivale dönüştü. Çok, yani en baştan beri bunun bir parçası olmak e, çok mutluluk verici.
Ee, aslında sizin de üretimleriniz devam ediyor. Ee, geçtiğimiz yıl, e, hatta bu yıl mıydı tam belki yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Ee, Mithat Karaman sinemaya da uyarlandı. Evet. Ee, beklediğiniz sonucu aldınız mı?
E, henüz almadık. E, çünkü Covid'den sonra bir de üstüne deprem e, ile sarsıldık. O sırada vizyona girdi. O yüzden evet. Sinemayı zaten e, sinema salonlarını düşünmedik o yüzden. Evet. E, şimdi dijitalde macerası tekrar evet. başlayacak. Mithat Karaman ilk serinin ilk kitabı filme dönüştürülmüştü. Evet. Sonra ikincisini yazdım. Onu da belki dizi yapmayı düşünüyoruz falan. Daha yeni başladı diye bakıyorum. İşte dijital platformda sanırım Ekim ayında yayınlanacak.
Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bu yıl İTEF'in on beşinci yılı. Ee, bu takım e, edebiyat etkinliklerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani e, her şeyin e, bu kadar kuraklaştığı, bozkıra döndüğü günümüzde böyle edebiyat etkinlikleri hem yazarları bir araya getirmesi açısından hem de e, edebiyata e, katkı sunması açısından çok kıymetli buluyorum ben. E, hani e, ve on beş yıl olması daha da e, kıymetli. Çünkü genellikle hani e, günümüzde e, bir takım etkinlikler bir yıl, iki yıl sürer, ondan sonra sona erer. Ama burada e, devam etmesi, sürekli olması, yani hani bozkırın içinde vaha gibi ya da işte akan bir e, dere gibi büyümeye devam ediyor.
Aslında sizin de e, çalışmalarınız, e, üretimleriniz devam ediyor. E, yakın bir zamanda e, var mı yeni bir eseriniz? E, neler yapıyorsunuz?
Yani hani e, aslında yeni değil, e, gençliğimde yazdığım şiirler tabii ki e, sonrasındaki süreçte de devam eden şiirlerin e, topladım. E, öyle bir e, şiir kitabı çıkacak. Onun dışında da masallarla ilgileniyorum. Masallarla ilgili bir inceleme hazırlıyorum. Onun biraz daha zamanı var ama.
Evet, çok teşekkür ediyorum.